Erişilebilir iPhone'cular grubunun değerli takipçileri, sizler için genel kültür egzersizi olan Sonsuz Quiz uygulaması tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar, Erişilebilir iPhone'cular grubunun YouTube kanalına abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yeni videolarımızdan anında haberdar olabilmeniz için bildirim zil seslerini tümü olarak seçili hale getirmeyi unutmayın diyor. Uygulamayı anlatmaya geçiyorum.
Doğru. Yanlış. Paylaş. 384. 0. 0. Hangisi atomun yapısında yer almaz?
Soruyu duydunuz arkadaşlar.
A. Nötron. B. Proton. C. Elektrik akımı.
Arkadaşlar, ben C şıkkını işaretliyorum.
C. Elektrik akımı. Acık. Bağlantı. GCM Trader. Bağlantı. Acık. Bağlantı. Yükleyin. Bağlantı. Düğme. Kapat. Kapat. A. Kıbrıs. Hangisi Türkiye'nin güneyinde yer almaz?
İkinci soru.
A. Kıbrıs. B. Yunanistan. C. Suriye.
Arkadaşlar, ben A şıkkını işaretliyorum.
B. Yunanistan. A. Kıbrıs. A. Kıbrıs. Beni bilgilendir. Kapat. Beni bilgilendir.
Arkadaşlar, beni bilgilendir seçeneğine tıkladığın zaman sorduğu soru hakkında geniş çapta detaylı bilgiler veriyor. Uygulamayı indirdiğiniz zaman sorulan soruya takıldığınızda bu seçeneğe tıklayınca soru hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz.
Sıradaki soru. Sıradaki soru. Sıradaki soru. Sıradaki C. Latince. B. Arapça. A. Farsça. Türkçe'de çok kullanılan merhaba kelimesinin etimolojik kökeni nedir?
Soruyu duydunuz.
A. Farsça. B. Arapça. C. Latince. B. Arapça.
Ben B şıkkını işaretliyorum.
B. Arapça. Acık. Bağlantı. GCM Trader. Bağlantı. Acık. Bağlantı. Yükleyin. Bağlantı. Düğme. Soru. Doğru. Yanlış. Paylaş. 384. 2. 1. Apple şirketinin kurucusu olan ve 2011 yılında hayatını kaybeden iş adamı kimdir? A. Steve Jobs. B. Bill Gates. C. Mark Zuckerberg.
Arkadaşlar, ben A şıkkını işaretliyorum.
B. Bill Gates. A. Steve Jobs. A. Steve Jobs.
Değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Erişilebilir iPhone'cular grubunu takipte kalın. Hoşça kalın diyorum.